Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki insanla ilgili bir açılım yapacağız ama aklınızdaki insanla ilişki tipiniz küs, ayrı, aranız bozuk, iletişim olmayan, yani hani böyle hiç istenmeyen durumlar içerisinde olduğunuz. Bu bir ex partner olabilir. Henüz ayrılmamış olabilirsiniz ama birbirinizi anlamıyor olabilirsiniz. Buna dair bir tarot yorumu yapacağız ve bu çok genel bir yorum olacak. Yani farklı bir e, okuma yöntemi dizeceğim buraya. Farklı bir okuma düzeniyle yapacağız. Hem karşı taraf ne halde hem siz ne haldesiniz buna bakacağız. Hem de e, şu an durumda neler var, süreçte neler olacak, karşı taraf ne söylemek ister, siz ne yapmalısınız? Yani bunların hepsine baktığımız bir tarot yorumuyla karşınızdayız bugün. Umarım nokta atışı gider çünkü gerçekten en hani ilişkilerde en berbat durum ya birbirini anlamamak, ya küs olmak, ya iletişimin olmaması. Hani insanı en çok yoran, yıpratan ve kafayı karıştıran durum. Çünkü o süreçte de gerçekten beni istiyor mu, istemiyor mu, şu an ne düşünüyor, hani şu saatten sonra bittik mi, tamam mıyız, devam mıyız? E, tüm soru işaretlerinin olduğu bir e, durumun içerisinde oluyorsunuz aslında ilişki tipiniz bu halde olduğunda da. O yüzden nokta atışı gitsin istiyorum ve güzel cevaplar alırsınız umarım. Ee, bu videoyu bugün çekmemin amacı, ben şöyle bir şey hissettim kolektifte. Tabii bu durumu yaşayanlar için gerçekten biraz sıkışık ve sıkıntıda olduğunuzu hissettim. Çünkü daha çok özellikle bu videoya gelenlerin karşı taraftan istemediği bir tepki gördüğünü düşünüyorum. Yani aslında biz çok iyiydik ama ben bunu hak etmedim ya da aslında çok iyiydik ama neden böyle yapıyor ya da bu, bu davranışı neden yaptı tam olarak bunu anlamadım dediğiniz bir noktada olduğunuzu düşündüğüm için birazcık bu konuda yardımcı olmak istiyorum. Hissiyatım bu yönde ve bunun bunaltıcı olduğunu da çok net bir biçimde biliyorum ve anlıyorum yani. Hani şöyle bir e, kartları karıştıralım. Fazlasıyla destek kullanacağım. Merkezdeki kartım bana şu an mevcuttaki durumunuzu veren e, karttır açıkçası. Daha sonrasında karşı tarafın düşünceleri, sizin düşünceleriniz, e, adım olacak mı, olaylar ne şekilde ilerleyecek ve tam olarak süreçte neler yaşanacak, karşı taraf ne söylemek ister. otuz kere aynı şeyi tekrarlıyorum. Ama kendime de hatırlatıyorum ki yanlış bir e, şey yapmayayım. Hani dizişte veya niyette yanlış bir yere doğru kaymayayım diye. Tabii dediğim gibi yani şu an ilişkiniz olmaya da bilir bu kişiyle bu arada. İlişkiniz olabilir. Bu arada bu kartları da soracaksınız yine <laughs> biliyorum. Bu Belgin Şenalp'in e, destesi ve satışı yok. Yani e, bana mail atıp mesaj atıp hediye olarak yollamıştı. Kendisine tekrar çok teşekkürler. Yani kullandığımda da yorum olarak sorduğunuz için onu da ekstra olarak belirtmek istedim burada. Ve Katina alacağım en son bu kartların üzerlerine. E, iki tane geldi. İki tanesini de kabul ediyorum burası için.
Tamam. Katina'yı da şöyle şuraya alalım. Ee, ve güzelce görün istiyorum. Şunları da daha güzel dizelim şöyle. Evet. Hadi bakalım aklınızdaki kişiyle şu an güncel durumda. <laughs> Hiç kartları güzel şey yapamam. Güya Başak Burcu'yum ama hiç düzenli bir şekilde durmadı. Tamam. Hadi bakalım şöyle e, güncel durumda ne haldesiniz aklınızdaki insanla? Tüm kartları açtım yani. Onurlu yol, sabır, değnek kraliçesi, yolculuk, onurlu yol ve yolculuk vay anasını, Tagral. Aslında eril enerjiyi de dişi enerjiyi de gördük tam merkezde. Ve baykuş. Şimdi şöyle bir şey var. Mevcut durumunuzda gerçekten iletişimsizleri de gösteriyor ama ayrıları da gösteriyor ama ilişkisi olanlar bile şu an iletişimsizlik içerisinde. Çünkü baykuş kartıyla beraber burada her iki tarafın da güncel durumda birbirinden haber beklediğini ama bir türlü konuşmada, iletişimde e, dinamiği sağlayamadıkları, sağlıklı bir iletişim içerisine giremedikleri gözüküyor. Şimdi yüksek ihtimalle şöyle bir şey olmuş benim gördüğüm. Özellikle bu ilişkinin dişi enerjisi çok fazla sabır çalıştırıyor. Çünkü eril enerjiden istemediği bir takım davranışlar görmüş. Yani dişi enerji, bu arada şöyle de olabilir. Hani siz erkeksinizdir, dişi enerji olabilirsiniz açıkçası. İlişkinin duygusal tarafı dişi enerjiyi yansıtır. Onu da söyleyeyim ama genelde kadın ve erkektir. Şimdi dişi enerji bu ilişki içerisinde eril enerjiden beklemediği bir davranışı görmüş. Sabr, çok sabretmiş aslında dişi enerji. Çok sabır göstermiş ve kendi kendine açıklama yapmasını da beklemiş bir yerde. Ama eril enerji daha sonrasında o açıklamayı yapmadığında ve yapmadığı gibi de birazcık laubali davrandığında ya da kaçtığında dişi enerji artık yeter demiş. Yani sabrımın sonuna geldim, orada bir dur. Kendi gücünü gösterip bir tepki göstermiş burada dişi enerji. Yani dişi enerji bu ilişki içerisinde şunu yapmış olabilir. Eril'in mesajına cevap vermemiş olabilir. Ters yapmış olabilir. Kendisini uzak tutmuş olabilir. Hala sabır çalıştırıyor. Bu sırada eril enerji ne yapıyor? O da sabır çalıştırıyor. Yani bir haber yolladım, bir mesaj yolladım. Ama geri cevap alamıyorum. Aslında ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum diyor burada eril enerji. Yani çok ne yaptığının farkında değil ama dişi enerjide ne yaptığını ona dile getirmiyor. Yani dişi enerji konuşmadan şunu söylüyor eril enerji. Anla beni. Beni biraz anla yani. Ama eril enerji de hiç anlamıyor gördüğüm kadarıyla. Aslında dediğim gibi yanlış bir şey yaptığını düşünmüyor eril enerji güncel durumda. Hatta dişi enerjiyi çok fazla düşünüyor. Ama şu an ilişkilere bir dinlenme, ilişkilerine bir dinlenme zamanı gelmiş merkezde. Yani sessizleşilen, pasif kalınan, Ee, ve birazcık daha kendi rahatlarına kaymak istedikleri bir durumun içerisindeler. Konuşma isteği var mı? İlişki tipiniz her ne olursa olsun şu an konuşma isteği var. Hatta konuşuyor dahi olabilirsiniz ya da bir taraf bir tarafa daha çok yazıyor dahi de olabilir. Ama ilişkide belli adımlar atmak için zaman ve vakit bekleniyor. Sabrediliyor. Ben burada şunu çok net bir biçimde gördüm. Yanlış bir şey yapmadığını düşünen bir eril enerji ve e, aslında kırılan, bazı şeyleri kafaya takan ama bunu dile getirmeden eril enerjinin anlamasını isteyen bir dişi enerji var güncel durumda ve sabrediyorlar. Yani <laughs> öyle bir durumun içindeler ki konuşmadan, <laughs> tamam mı? İletişim olsa dahi bazı şeyleri söylemeden, hani bazıları için iletişim var bu arada ama iletişim olsa dahi hani ne haber, nasılsın, o konuya girmiyor. Dişi enerji o konuya girmiyor, belli etmiyor, sen anla diyor yani. Birazcık böyle bir hal içerisinde. Ya aslında karşılıklı birbirlerine niyetleri var bu ikilinin gördüğüm kadarıyla. Barışma, birlikte olma, iyi vakit geçirme, zaman geçirme gibi. Ee, ama şu an enerjiler biraz düşük. Onun yerine birazcık dinlenelim, birazcık kendimize vakit ayıralım dedikleri e, bir güncel durum içerisindeler. Özellikle bu güncelde anlattıklarım size uyduysa devamını dinlediğinizde de rezone olacaksınızdır. Çünkü direkt merkez kartı açtık ve olan durum bu dedi bize. Olan durum bu değilse sizin için dinlemenize gerek yok açıkçası, videodan çıkabilirsiniz ama uyanlar için devam ediyoruz. Tahayyüt, denge meleği, Azize, karanlık ve yol. Şimdi şöyle bir durum var. Burada ilişki içerisinde ne olmuş? İlişki içerisinde denge biraz şaşmış gördüğüm kadarıyla. Özellikle yine dişi enerji güvenip güvenemeyeceğini çok bilmiyor. Bu e, karşı taraftan, yani aklınızdaki insandan cinsel beklentilerinizin olduğunu da söyleyebilirim. Cinsel anlamda da bir şeyler bekliyorsunuz. Belli bir adım atmasını da bekliyorsunuz ama aranızdaki ilişkiyi bir öteye taşımak, bir barışma sağlamak ya da iletişimi netleştirmek için korkularınız olduğunu görüyorum. Yani aklınızdaki insanın belli başlı hareketlerinden dolayı çok fazla huzursuz olmuşsunuz gördüğüm kadarıyla. Hatta gözyaşı dökmüş dahi olabilirsiniz. Birçoğunun arasında mesafe var ya da yakında mesafe girecek. Bu yüzden kendisini çok fazla korkuya hapsetmiş gözüküyor. Bazıları da gerçekten şu an soğuk oldukları için birbirlerine dengeyi tam olarak sağlayamıyorlar. Yani burada dengede de sorun oluşmuş. Ee, şu an her iki tarafta verici değil mesela. Hani alma verme dengesi dediğimiz şey var ya. Şu an her iki tarafta verici gözükmüyor birbirine eylem anlamında. Evet, enerji yansıtıyorlar mı? Yansıtıyorlar ama düşük enerjiler, düşük frekanslar yansıtıyorsunuz birbirinizde. Korku gibi, huzursuzluk gibi ya da reddedileceğim gibi ya da işte bir taraf bir tarafı gerçekten reddetmiş ya da cevap vermiyor gibi. Ve bu ilişki şu an beklemeye alınmış Azize kartıyla beraber. Bu arada yine şunu söyleyeceğim. Ee, Aslında siz çok fazla şeyi biliyorsunuz. Yani aklınızdaki insan size aldattıysa aldattığını, yalan söylediyse yalan söylediğini ya da bir takım davranışlarda bulunuyorsa bunun sebebini, bunların hepsinin farkındasınız ve biliyorsunuz. Bir bilgelikle bekliyorsunuz açıkçası gördüğüm kadarıyla. Ay başıma ağrı girdi. Ya biraz sıkıntılı bir sürecin içerisindesiniz. Bekliyorsunuz ki ben biliyorum ama sen bana bir şeyleri açıkla. Ama karşı taraf da bekleyişte. Yani o da bir şeyleri almak için bekliyor şu an. O da tam anlam verememiş. Ee, sadece şu an için aranızda soğukluk ve uzaklıktan bahsedebiliyor. Düşünceler çok pasif ve durağan. Hatta o kadar ki şu an birbirinize bakın, hala kupa kartları açılmadığı için söyleyebilirim. Merkezde de açılmadı. Şu an duygusal konulardan birazcık uzaklaşmışsınız. Düşünceler ve mantık bu ilişki içerisinde ya da aranızdaki dinamik içerisinde ortaya girmiş. Ee, e, ve bu biraz sizi aşağı çekmiş gördüğüm kadarıyla. Dönüm noktası, büyücü, sihirbaz ve ayna. Şöyle yapalım. Kupa şövalyesi ve ay. Şimdi altılı bir vakit içerisinde eril enerjiden adım geliyor. altı dakika, altı saat, altı hafta içerisinde eril enerji adım atacak. Hem de az önce dedik ki duygusallıktan çok uzak. Bu durumu düzeltmek için duygusal bir adımda bulunacağını söyleyebilirim. Bu da şu düşünceyle olacak. Yani e, ben diyecek aklınızdaki insan, sana güveniyorum. Sen de biraz bana güven. Çünkü biz birbirimizi gerçekten tamamlıyoruz. Birbirimize çok benziyoruz ve bu durum bir şifa bulacak aranızda. Bir dönüm noktası gelecek. Çünkü şunu fark edecek. Hani aklınızdaki insan da korkuyor, korkuları var. Sizin de korkularınız var ve arada gizlediğiniz, konuşmadığınız, birbirinizden sakladığınız çok fazla durum olacağını görüyorum. Hani e, hani sevdiğinizi saklayacaksınız, barışmak istediğinizi belki saklayacaksınız, belki ona sarılmak istediğinizi saklayacaksınız. Ama karşı taraf şunu söyleyecek. Ya bu gerçekten iyi gelmiyor. Bu bizi daha çok düşürüyor ve burada bu ilişki içerisinde dönüm noktası yaratacak. Tamamen gidişatı değiştirecek bir adım atacak karşı taraf. Bunu nasıl bu kadar net söyleyebiliyorum? Karşı tarafın niyetinde bunu alıyorum. Her ne kadar, ama durağan dediğim bir süreç var. Dediğim gibi bazıları için bu altı dakika sürecek bu açılımdan sonra. Bazıları için altı saat, bazıları için altı hafta. Ama yine bakın kupa şövalyesi var ve şu dönüm noktası kartında da bir tane kupa var. Gördünüz mü burada? Yani bu sunulan duyguyla beraber e, eril enerji ya da karşı taraf diyeyim ben size, e, bir dönüm noktası getiriyor. Yine burada büyücü kartıyla beraber aranızda bir iletişim olacağı ya da iletişimin artık netleşeceği, konuşulmayan konuların konuş, konuşulacağı ve birbirinizi net bir şekilde anlayacağınız Gözüküyor. Yani eylem gelir mi? Buradan evet eylem gelir. Bu eylemle gidişat ne tarafa gider? Gidişat olumlu ve iyi yöne gider gördüğüm kadarıyla. Ha, yine sürece bakacağız ama süreçte bunun izlerini de bu açılım içerisinde gördük. Çünkü e, eylem kısmında verdi bunu bize açıkçası. Tabii şöyle bir devam edelim yine. Niyet, girişimler, sözleşme. Bakın yine altı sayısını aldık burada. Niyet, girişimler, sözleşme, para üçlüsü, kertenkele ve ağaç. Çok güzel. Şimdi şöyle bir şey var. Burada gerçekten aranızda artık belli paylaşımlara girilecek. Yani e, aklınızdaki insan sizin ortağınızsa, parasal konularınız varsa bununla ilgili bir şeyler yapmak için önce konuşacaksınız. Ya da iş arkadaşlığınız, e, iş ortamınız varsa önce işle ilgili bir konuşma gibi yapacaksınız. Ya da işle ilgili bir planlama gibi başlayacaksınız. Eğer böyle bir şey yoksa da bu adımdan sonra her ikiniz direkt tensel bir şeyler yaşayacak olabilirsiniz. Belli paylaşımlara gireceğiniz gözüküyor. Yani tutkusal olarak birbirinize tensel olarak yaklaşacaksınız. Hani çok uzaktaydınız burada. Artık bir yakınlık geliyor ve bu ilişki için bir anlaşmaya varacağınızı söyleyebilirim. Kendi içinizde anlaşma, anlaşma yapacaksınız. Anlaşamadığınız konularda bir değişkenlik geliyor. Aynı zamanda burada cinsellik de gözüküyor. Yani şu adımdan sonra bir cinsellik de yaşayacaksınız. Bu anlamda da bir sonuç var ve girdiğiniz duruma artık uyum göstereceksiniz. Yani şu anki süreçte şu iki durumda çok uyumsuzsunuz ve birbirinizi hiç anlamıyorsunuz ama şu kartlara baktığımda çok güzel bir uyum yakalanacağını, cinsellik yaşanacağını, iş, aynı iş ortamındaysanız bu iş ortamında bir ortaklığa gidileceğini ve her ne olursa olsun bu girişiminiz tekrar başlamak, yeni bir ilişkiye başlamak, barışmak, iş anlamında bir şeyler yapmak ya da sadece cinsel devam etmek hiç fark etmez. Çok köklü ve çok sağlam olacak sizin için. Artık hani bu sizin için gerçekten bir dönüm noktası yaratacak yani. Artık daha köklü bir şeyler başlayacak. Şöyle şöyle alalım şunları da ve bakalım şuraya. Hak etme, ikinci çakra, kule, savaşçı, abanos. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, yine altı sayısıyla geldim bu arada. Şunu da göstereceğim. altı. Ve şunu da göstereyim. Ee, şurada da otuz altı var. Şimdi başka bir şey daha göstereceğim. Ondan sonra şurada da yirmi altı var. <laughs> Onu da göstereyim. Tamam. Heh, gösteremedim. Tamam.
Şimdi şöyle bir şey, altı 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 bir sürü altımız var. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kişiyle aniden bitmişsiniz, aniden yıkılmışsınız. Yani bu iletişim, küs veya ayrılık geldiğinde bir anda olmuş sizin için. Beklemediğiniz bir anda her şeyi giderken derken bunun sebebi siz aklınızdaki insana karşı bir şeyleri hak ettiğinizi düşünüyorsunuz. Yani bana bunu söylemeliydi, bana bunu e, işte yapmalıydı. Hani ben ben hak ediyordum bazı şeyleri, hak ettiğimi hissediyordum. Ama e, onun yaptığı eylem ya da davranış güvenimi çok sarstı. Burada birazcık güven problemleri yaşamışsınız ve bu yüzden aranızda bir e, çatışmaya girdiğinizi görüyorum. Yani güç savaşları gibi bir durum var. Hani ben bunu hak ediyordum, ben bu kadar güçlüydüm. E, niye bana bunu izah etmedin ya da yapmadın gibi bir felakete gidip ani bitim ve yıkıma gitmişsiniz. Ha, çoğu dediğim gibi ilişkisi bitmek zorunda değil. Arasındaki e, güzel enerji bitmiş olabilir. Aranızdaki iletişim dinamik bitmiş olabilir. Ha, bunun sebebini de burada görün diye söylüyorum. Sebebi çok net bir şekilde hak ettiğinizi alamadığınızı hissettiğiniz. Karşı tarafa baktığımda karşı taraf ama bunu çok anlamıyor. Yani ne demek istiyorsunuz? Amacınız ne? Neden böyle yaptınız? Çok fazla anlamamış. Ama öyle bir durum gelecek ki o şunu düşünecek. Yine çok anlayacağını söyleyemem ama diyecek ki bu bizi hiçbir yere e, götürmüyor. Bu iletişimsizlik, bu e, konuşmama durumu, bu, bu hal bizi hiçbir yere götürmüyor deyip bir adım olacak daha çok. Yani gördüğümüzde tabloda açıkçası enerjiler bu şekilde. Şimdi şunu yapalım. Hem karşı tarafın hislerine bakalım hem sizin hislerinize bir bakalım. Karşılaştıralım. Daha sonrasında sürece tekrar bakalım. Bize yine şu kupa şövalyesi tarzı bir şey verecek mi diye netleşsin birazcık daha. Ee, ve sonrasında karşı tarafı konuşturalım bakalım. Biliyorsunuz sağlamasını yapmadan, yani çünkü bir kupa şövalyesi gördüm, umut vermeyi sevmiyorum. Şey yorumunu da sevmiyorum. İnsanlara umut veriyorsunuz gelmiyor yorumunu da sevmiyorum. O yüzden kolektife, kolektifte kime faydalı olacaksa burada yine mesela kupa şövalyesi ya da değnek şövalyesi ya da herhangi bir adım gelecek mi? Bunun sağlamasını yapmadan bırakmam yani. Şöyle toplayalım şuraları. O kadar yavaş, o kadar yavaş topluyorum ki. Tamam, şimdi klasik destemizde bir bakalım. Karşı tarafın duygu ve düşünceleri neler? Ee, sizin duygu ve düşünceleriniz neler? Yukarısı siz, aşağısı karşı taraf. Aklınızdaki kişi yani karşı taraf neyse. <laughs> Siz de bakın yine bir değnek kraliçesi çıktı yani izleyen dişiler. Ee, çoğunlukta değnek kartları çok fazla özellikle siz tarafından. Yani bir iletişim isteği, bazı şeyleri başlatma isteği çok net bir şekilde gözüküyor ama e, ya eylem karşıdan gelsin istiyorsunuz. Karşı tarafta aklınızdaki insan da kılıç kralı çıktı. Azize de onda çıktı gerçi. Şimdi şöyle bir şey var.
İmparatoriçe ve kupa sekizlisi. Vay. Şimdi şöyle bir şey var. Siz sizin düşüncelerinizde ve hislerinizde çok net bir şekilde şunu görebiliyorum. Bu kişiyi arzu olarak çok arzuluyorsunuz. Yani devamı gelsin, bu ilişkinin devamı olsun, böyle bitmesin, yaşayacağımız çok şey var. Ama bu olurken de ben güçlü durmalıyım tarzı bir dönüşünüz var. Yani benim hak ettiğim şeyler var, başarmam gereken şeyler var hayatta ve bazı şeyleri hak ediyordum. O yüzden şu an duygusallıktan uzağım sana karşı. Çünkü ben hak ettiğimi almalıyım. Ve iletişim istiyorum diyorsunuz aklınızdaki insana. Aklınızdaki insanla konuşma isteğinizin olduğu burada gözüküyor. Hatta aniden haberleşmeleriniz olsun istiyorsunuz ama bir yandan da çok kapalısınız. Yani iletişim olsun ama karşı taraf iletişim adımını atsın ya da karşı taraf artık size bu iletişim içerisinde anlayış göstersin. Çünkü siz artık kendinizi anlatma konusunda kendinizi kapatmışsınız olarak gözüküyor. Ve bu süreçte de kendinizi çok fazla yalnız hissediyorsunuz. Yani aklınızdaki insanla şu anki durumunuz sizi çok yalnız hissettirmeye başlamış ve kararsızlığa götürmüş. Ya tamam mı, devam mı, artık bitse mi yoksa devam etsem mi, ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz bir durum içerisindesiniz. Karşı tarafa baktığımda karşı taraf da şu an biraz soğuk yapıyor, soğuk duruyor, çok anlayış göstermiyor. Aslında size çok değer veriyor, sizi çok önemsiyor. İmparatoriçe kartıyla beraber. Sizin hakkınızda tek bir soru işareti dahi yok kafasında. Gerçekten sizi kıskanan bir karşı taraf var burada. O da bakın sizde değnek sekizlisi, onda mahkeme. O da aslında konuşmak, yüzleşmek, olanı biteni anlatmanızı istiyor. Yani ne oluyor, ne bitiyor öğrenmek istiyor, bir yüzleşmek istiyor. Sizin beklediğinizin de farkında. Her şeyin farkında olduğunuzun da farkında. Ama kendisi e, bir türlü anlayamıyor. Bu kişinin psikolojik sorunları olabilir. Bazı şeyleri çok takmayan veya umursamayan bir tip olabilir karşı taraf. Ama sizi çok önemsiyor. Şu anki uzaklıktan memnun değil. Çünkü sizin kendinizi yalnız hissettiğiniz yerde de, yalnız kaldığınız yerde de o da istemeyerek duygularını terk etmiş. O da istemeyerek uzaklaşmış. İstemiyor yani. O da karaları bağlamış. Siz her ne kadar fakir, fukara, yoksul, yalnız hissediyorsanız o da üzgün. E, istemediği bir biçimde böyle uzak duruyor. Karaları bağlamış. Depresyon mod on yani <laughs> burada aktif. Biraz daha hislerinizden bahsetmenizi istiyorum. Size ve karşı tarafa bakalım. Aziz. Kupa beşlisi. Ay siz de az değilsiniz yani. Biraz drama queen'liğe girilmiş burada. Karşı tarafa bakalım. Araba, değnek beşlisi ve kılıç yedilisi. Aa, bir tane daha imparator. Şuraya destek alalım ya. Büyücü. Şurayı bir tam anlayacağım. Oraya birkaç kart alalım ama kılıç yedilisi ne diyorsun yani sen?
Kalp, yıldızlar, deve. Tamam. Şimdi sizin duygularda şöyle bir şey var. Duygularınızın artık biraz değiştiğini, farklılık gösterdiğinizi ve bu ilişkiye dair karamsar baktığınızı söyleyebilirim. Yani duygularınızı karartmışsınız biraz. Ama bir yandan da bu kişiyle çok mutlu olduğunuzu, işte evlilik istediğinizi, ciddi şeyler istediğinizi, yani e, sizi bir anlasa, bir güzelcene gelse devam etmek istediğinizi ama karşı tarafın hal, hareket ve tavırlarından dolayı buna karşı yorgunluklarınızın olduğu gözüküyor. Karşı tarafa baktığımda da size doğru gelmeye çok açık, kalbi size çok açık ama şu an kalbiyle de bir çatışma hali var. Değnek yedilisi, değnek birlisi, beşlisi, beşlisine. Şu an biraz daha kavga, çatışma halinde. Çevresinden de uğraştığı kişiler var. İşte sizi istemeyen insanlarla da uğraşıyor gibi. Bir yandan sizde de böyle bir tartışma, çatışma halinde. Ve şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya karşı taraf gerçekten yine burada kılıç yedilisi bir ihanet etmiş ya da sizin ihanet ettiğinizi düşünüyor. Yani burada başka bir kadın veya başka bir erkek enerjisi vermedi ama üçlü ilişki içerisinde olanlar için geliyor tabii ki bu aldatma enerjisi. Ve bu aldatmaca üçlü ilişki durumu ona yük olarak gelmeye başlamış. Üçlü ilişki olmayanlar için de ya bu kişi onu aldattığınızı düşünüyor ya da kandırdığınızı düşünüyor ve bu ona çok ağır gelmeye başlamış. Yine de bunun için bir adım atmak istiyor, eylemde bulunmak istiyor. Tabii şimdi sürece bakalım. Süreçte neler var? Süreçte neler yaşayacaksınız aklınızdaki insanla? Kılıç kraliçesi, değnek kralı, kılıç beşlisi, kılıç onlusu, yıldız, ermiş, değnek şövalyesi, üç tane de kule ve kupa yedilisi. Şimdi şöyle süreçte adım evet yine geliyor. Çünkü ne demiştik? Kupa şövalyesi de değnek şövalyesi de gelirse okey, kabul. Hani kabulümüz ama şöyle bir gidişat var yine. Yine çok yüksek enerjiler içerisinde olmayacaksınız. Bakın kartlar ne kadar karman çorman duruyor. Yani böyle bir açılım olabilir mi? Ne kadar karışık. Şimdi şöyle bir şey var. Özellikle İlişkideki dişi enerji olan taraf çok soğuk, sessiz, ketum. Yani bir süre dişi enerji böyle duracak. Yani sen bana açıklama yapmadın mı kardeşim? Sen bana hak ettiğini verme, hak ettiğimi vermedin mi aşkım? <laughs> Sen bana yani bunu mu yaptın? O zaman ben duvar gibi olacağım sana deyip dişi enerji süreçte örüyor yani ağlarını. Eril enerji, karşı taraf, aklınızdaki insan, artık her kimse. Bu kişi ne yapıyor dediğimizde de o da Ya ben anlamıyorum niye böyle yapıyorsun ama ben yanlış bir şey yapmadım. Yine de ben böyle çok adım atmayı düşünmüyorum sana karşı. Çünkü ben elimden geleni yaptım diyecek. Yani her iki tarafta kılıç etkileriyle, kılıç onlusu, kılıç beşlisi aslında istemediği bir durum içerisinde olup bir hayal kırıklığına uğrayacaklar süreçte. E, ve birbirine acı çektirecekler. Bu sırada duygusal dünyası da çok karışık olacak her iki tarafta. Ama birbirlerini hayal etmeye devam edecekler. Özellikle cinsellikle dış görünüş olarak. Ama dişi enerji bir şeyleri yakıp yıkmaya hazır ki zaten yakıp yıkılmıştı. Yine de ruhen birbirlerine çok fazla bir bağ gönderiyorlar. Çünkü bir ölüm, bir bitiş, bir mezar, hiçbir şey anlamadık buraya. Aksine Yıldız ve Değnek Şövalyesi birbirlerini çok arzuladıkları bir anda özellikle bir adım gelecek buraya. Ama o süreç içerisinde soğuk durmalar, bir süre iletişimsizlik vesaire bu tarz durumlar devam edecek. Çünkü e, çok yoğun duygusal konularda alamadık. Yani şu an aşktan, sevgiden çok bahsetmiyorlar. Daha çok bir şeyleri e, inşa etmeye çalışırken daha da batırmaktan ve çatışma ortamına girmekten bahsediyorlar. Yani kupa kartları konuşmuyor. Bir kupa yedilisi var. Kafamız biraz karışık diyen kartlar burada. Buralarda karıştı zaten. Ee, yine de şöyle bir şey yapalım. Buraya aşk kartlarından alalım. Bakalım aşk kartları sizin için e, ne söyleyecek ve sonrasında aklınızdaki insan ne söylemek ister ona bir bakalım. Şöyle aşk kartlarına bakalım. O senin ruh eşin dedi. Güven sorununu aş. Melekler seninle, saflık ve sevgi. Aranızda büyük çekim var. Eski sevgilin arayabilir. Şimdi güzel kartlar geldi. Gerçekten aranızda ruh eşi olanlar ya da e, ruh eşi gibi hissedenler var. Yani kaderimdeki insan bu olabilir mi? Kaderimdeki kişi bu olabilir mi? Bana çok iyi geliyor e, dediğiniz bir e, durum var. Aslında çok mutlusunuz beraber. Evet. Ama çok fazla korku ve sorun bu ilişkinin içerisine girmiş ve korkuya kapıldığınızda çok fazla kendi içinizde ve güven duygunuzu kaybettiğinizde de E, sorunlar yaşamaya başlamışsınız. Burada bu kişiye karşı güven sorununuzu aşmanız gerekiyor. Birbirinize her zaman çekiliyorsunuz aynı zamanda. Yani e, zaten şurada da şey diyor, eşinizi aramanız gerekmez. Hani çekim yasasını kullanın. Burada birbirinize zaten çekiliyorsunuz ve bunu kullanıyorsunuz da açıkçası. Bu kişiyle bağınız <laughs> ne oluyor? Bu kişiyle bağınız kopmamış. Düşünüyor, aramak istiyor. Aşk enerjiniz yarım kalmış ve tamamlanacak bu aranızdaki durum açıkçası. Yani bitmemiş burası. İletişimi olmayanlar, küs olanlar, soğuk olanlar, ayrı olanlar bilemiyorum. Bitmemiş yani burası. Sadece e, birazcık daha güven istiyor.
Biraz daha anlayış bekliyor burası açıkçası. Bir arama, bir konuşma, bir iletişim gerçekleşecek. Aranızda bir adımlaşma olacak. Ben altı diyorum. Çok fazla altı gördüm. Bence altı. altı dakika, altı saat, altı hafta. altı aya kadar varar mı? Varar mı? Varır mı? E, varabilir. Bilemiyorum. O kadar uzun süreçte yok ya. altı ay sonra gelen de gelmesin yani, ne bileyim. altı ayda neler neler değişir. Ölümlü dünya. O kadar bekletmeye de değmez. O zaman beklemeyin. altı haftadan sonrasını beklemeyin. Ama tabii uyumlandıysanız bence e, bu kısımda e, gelecektir. Şimdi bakalım aklınızdaki insan ne söylüyor. Her daim hayallerimdesin. Sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum. Ya arayacağım da ne söylemek istediğimi bilebilsem. Şimdi çok daha iyi bir yerdeyim. Senin sayende daha iyi bir insanım. Yani yine biraz duygusallıktan uzak ama yine de güzel şeyler, olumlu şeyler söyledi açıkçası aklınızdaki insan. Umarım nokta atışları gelmiştir. Umarım rezone olabilmişsinizdir ve umarım bu açılım size fayda sağlayabilmiştir. Eğer faydalı bir açılım olduysa bana abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şeyin hayırlısı olsun inşallah sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.